Ah be Cemal Bey, ah be Cemal Bey. Senin çoluğun çocuğun yok mu? Karın yok mu? Var. E benim de var. Peki ne yapıyoruz gecenin bu vaktinde? Bu taksi içinde ha? Değer miydi bunca sıkıntıyı çekmeye? Sen ne güzel evde ayaklarını uzatmış mis gibi televizyon seyrediyor olacaktın. Ben de kızımla oynuyor olacaktım. Madem ödemeyeceksin niye borç alıyorsun Mehmet Efendi'den ha? Ben şimdi sıksam kafana. Ben mi suçlu olurum, sen mi suçlu olursun? Ya da ne bileyim oğlunun başına bir şey gelse okula giderken. Allah korusun bir araba çarpsa falan. Ben kendi çocuğumun yerine koyuyorum da Allah muhafaza çok kötü olur, çok.
Senin oğlun yok.
Efendim?
Senin çocuğun yok.
Nereden anladın?
Olsaydı eğer hayatta senin için canından çok daha önemli olurdu. Kendi hayatını umursamazdı.
Cemal Bey yavaşla.
Eğer bir yılan yavrunu sokmaya kalkışırsa o yılanın kafasını ağzınla koparırsın gerekirse. Sen de ölürsün ama yılanı da öldürürsün.
Cemal abi yavaşla.
Eğer benimle bir meselen varsa benimle halledersin. Yok çocuklarımı karıştırırsan o zaman benle birlikte ölmeye gidersin. Anladın mı?
Anladım abi.
Anladın mı?
Anladım abi, anladım.
İn aşağı. İn. O patronuna da söyle parasını en kısa zamanda alacak.